Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlarım benim? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı can gönülden de temenni ediyorum efendim. Evet sevgili ikizler, bunun anlamı bakalım geçmişte ne olmuş? Hala devam ediyor mu? Ne durumdasın? Ne olacak? Hepsi bu fincanın altında size teker teker ifade edeceğim, yorumlayacağım. Onun öncesinde siz niyetinizi tutarken ben de birkaç bildiride bulunayım. Sevgili yeni gelen arkadaşlarımız için sağ alt köşede bulunan abone ol butonumuz var. Oraya tıklarsanız çok memnun olurum. Eğer abone olduysanız da aramıza hoş geldiniz diyorum. Zaten takipçilerimi de buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Eğer sonra videoların olmasını arzu ediyorsanız like'larınızı ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Evet sevgili ikizler, niyetinizi tuttuğunuzu varsayarak neyse haliniz çıksın faliniz diyorum ve evet birazcık zaman gerekiyor. Yani niyetinizde yani olmayacak değil, birazcık zaman gerektiriyor. Şöyle ortalayalım, evirelim, çevirelim, bir bakalım bakalım neler var, neler yok. Evet sevgili ikizler burcum, genel falına bakıyorum. Şöyle söyleyeyim, senin için böyle geçmişte hiç kolay geçmemiş. Yani geçmişte bir sürü sıkıntılar yaşamışsın. O sıkıntıları hala üzerinde barındırıyorsun. Mesela gündelik hayatında en basit konularda bile çok uğraşmışsın. Yani seni zorlamış birazcık hayat diyeyim. Rutinlerinizi bozan, sizi zorlayan engellerle savaşmak için elinizden gelenizi yapmışsınız. Ama böyle bir vazgeçmişlik söz konusu var. Yani böyle kafanda kara dumanlar mı diyeyim, kara bulutlar mı diyeyim, öyle hissediyorsunuz ve şimdi o kadar olmadı da şimdi mi olacak diyorsanız yolunuz açık sevgili ikizler. Yani pes etme. Sürprizlerle dolu olduğunu şimdiden söyleyebilirim ileriki hayatında. Yani ufak, tefek, büyük, küçük bir sürü sürprizler seni bekliyor. Yeter ki sen mücadelene devam et.
İsteklerin, hayallerin yeniden, yani yeni doğmuş gibi siz belirleyeceksiniz. Vazgeçtiklerinizi, yarım bıraktıklarınızı yeniden taşıyacaksınız. Yani o gücü kendinizde hissedeceksiniz sevgili ikizler. Yani güzel bir şey, böyle vazgeçme. Gerçekten insanın bazen böyle ne derler ona, down olduğu, yani bir şey yapmama isteği zaman zaman olabiliyor. Yani yıkım üzerine yıkım şeyse, öyle güzel bir şey de var ki, yani bir göz var burada. Ama o göz şey gözü değil. Hani kem göz değil. Göz var ve sen ona dua ediyorsun bir şey için. Ve bu gerçekleşecek. Hep seni gözün üzerinde yani. Kötü anlamda değil. O göz üzerinde senin sana yardımcı olmaya çalışacak. Ve duaların gerçek olacak sevgili arkadaşım. Mesela şey yapmışsın, başkalarının sözünde durmuşsun genelde. Yani sürekli şans vermişsin kişilere ama yollarını ayıracaksın bunlardan. Maddi konularda da böyle bir aşk hayatınıza varana dek hareketli bir zaman seni bekliyor. Bu da güzel anlamında söylüyorum. Bundan sonra yaşamınızı garanti altına almak isteyeceksiniz. Böyle konuşanları değil de kendi bilinç fırsatını yakalayacaksın. Yani böyle fırsatlar yakalayacaksın. Önemli fırsatlar yakalayacaksın. Bence kendinden öte paylaşabilirsin neler yapmak istediğini, ne yapmak istediğini ama sen yine beynindeki süzgeçten geçir. Ona göre hareket et. Tavsiye alır mısın, uyar mı sana, uymaz mı ama kendi bildiğini yap. Anlatabildim mi? Şimdi aşk hayatı dedik de şöyle bir şey var. Değişime uğruyor hayatın. Yani inişli çıkışlı bir ilişki içerisinde olan bir ikizler burcuysan, yani resmiyete dökebilirsiniz uzun birazcık zaman sonra. Yani resmiyet gözüküyor. Hadi gitti bizim çeyrek gene. Yaza doğru mu diyeyim artık? İlişkisi olmayanlar ikizler burcuysan da bak bunu dinledikten sonra 3 ay size yeni bir aşk getirecek. Burada koskocaman 3 ay yazıyor. Yeni bir aşk getirecek. Yani bir de evliliği bitirmek isteyen, yani araları açılan bir ikizler burcuysan da Yani eşinize son şans istemesine bir olumlu yönden bak bakalım değişebilecek mi? Değişecek çünkü. Yani o ona ders olmuş gibi gözüküyor. Ders alır inşallah da ne diyeyim, eğer o kendi fikrin hani ilerisi var mı muallakta. Yani açık kapılar var ama bir açık bir kapalı yol var. Onu sen belirleyeceksin. Yani biraz evvel söylemiş olduğum gibi dedim ya, kendi beyin süzgecinden geçir, otur kalk külahın önüne koy, düşün taşın iyice, hemen hareket etme. Hemen hareket edebilirsen yanlış bir karara varabilirsin. Bu da seni üzebilir. Anlatabildim mi? Kendi kararını kendin ver ama iyi düşün de karar ver. Yolların azıcık böyle yolların var ama o yolda, yani yol dediğim bir şeyler yapmak istediğin yollar. İçin öyle bir volkan gibi ki yani içindeki volkan patladı patlayacak. Sakin ol. Yani kendine eziyet etme. Sakin ol. O volkanı böyle içinde duruyor. Bir hırs bürümüş. Böyle bir üzüntü, sinir. Yani yapılanlara karşı öyle bir sıkıntı yaşıyorsun ama çok sadık bir dostun senin kapını çalacak. Ve ondan çok güzel şeyler alacaksın. Yani kendi kendine ve uzun zamandır da görüşmüyorsun bu kişiyle. Ama senin kapını çalacak. Güzel şeyler söyleyecek. Yani sana yararı olacak. Çünkü o kadar tek başına kalmışsın ki biriyle paylaşma ihtiyacı hissetmişsin. Hissediyorsun hala da. Ona açılacaksın. O da sana güzel şeyler söyleyecek yani. Bu bir gerçek. İş konusunda da hani ev hanımıysan da aynı, iş konusunda da aynı. Yani böyle L harfiyle birisi isminde olabilir. L harfinden birisi kendi harfini elinde tutmuş. Yani bir şey vermeye geliyor sana. Böyle hafif tıknazca, hafif kilolu, o kadar değil. Bir şey vermek için geliyor sana ama bu kişi birazcık böyle dostane değil. Yani belki bir dedikodu da taşıyor olabilir sana. Onu söyleyeyim. Veyahut da fitne fesat karıştırmaya çalışıyor ama hani bahsettiğim o göz seni izliyor diyorum ya, onun engeline takılacak işte. Yani iyi bir göz dediğim bundan kaynaklanıyor. Gözü üzerinde. Parasal konularda da yani böyle çok çok ağam şaham şeyin yok, gelirin yok. Hani geldiği gibi gidiyor derler ya. Aynı eşit. Yani ne kadar çok kazanırsan o kadar gidiyor. Hatta birazcık daha eksiye gidebiliyorsun. Ama yolun sonunda gerçekten bu silkelenip kendine geldiğin zaman daha da İyi olacaksın inşallah. Bugün de anjin oldum galiba. Boğazım böyle bir boru gibi çıkıyor. Kusura bakmayın. Telefon bekliyorsun sen birinden. Bu telefon nedir? Sana uzatılıyor. Kendi telefonundan değil aslında. Bak buna çok dikkat et. Bir telefon çalıyor ve o başka bir telefon çalıyor. Yani başka birinin telefonu çalıyor, sana uzatıyor. Anlatabildim mi? Bu şey değil. Hani senin telefonundan değil, sana uzatıyor ve sen bazı şeyleri çözüyorsun. O telefon konuşması senin için çok önemli. Çözeceksin yani. Valla birazcık böyle ben şeye üzüldüm sevgili ikizler. Yani niye bu kadar böyle kendine bak dertler, tasalar, çartlar, çurtlar hepsi gidiyor. Ama birazcık yavaş ama ne yapalım işte sevgili ikizler. Yani her şeyi bir anda olmasını istiyoruz ama işte bak şöyle de düşün hayatı. Her şey bir anda olmasını istiyoruz ama her şey de hani sıkıntılar da bir anda olmuyor. Yani sıkıntıyı da peyderpey büyütüyoruz. İçimizde büyütüyoruz. Ama dediğim gibi bir hastanız var. O sağlığına kavuşacak. Ha, çok bayağı iyi iyi. Yani gözyaşları mutluluk gözyaşlarına dönecek ikizler yavrum ya. Gerçekten. Bak bu göz burada da çıktı. Hep seni gözlüyor zaten. Yani senin iyiliğin için bu annen falan olabilir. Baban olabilir, bir akraban olabilir ya da bir dostun olabilir. Yani genelde akrabalardan çıkar o kadar hani kayıtsızca seven kişi. Hani onun gözü senin üzerinde. Sen farkına varmasan da bir koruyucu niteliğinde duruyor orada. Yani hiç üzülme, hiç sıkıntıya sokma kendini. Senin kendine faydan olacak ki etrafına karşı faydan dokunsun. Önce hani ben derim belli bir sıkıntı olabilir, belli bir patlama durumu olabilir, kapasite olabilir ama sen birazcık sabırlı ol. Sabırlı olursan her şey lehine gelişecek. Seni çok ama çok seviyorum sevgili ikizler. Hiç hayat bir gün, o da bugün. Kendine çok iyi bak, mesafeli kal, maskeli kal. Bunu unutma. Abone olmayanlar için de sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Yorum ve ne derler ona, like'larınızı yani beğenilerinizi bekliyorum. Eğer her sabah size uğramamı istiyorsanız da kal geldi. <laughs> Bu bildirim zili butonu var, oraya tıklaman yeterli. Hoşça kal.